Evet arkadaşlar, İnci Hanım'la ilk dersimize başladık. Sıfırdan başlıyoruz. Araç kendi aracı. Herhangi bir pedalımız falan yok. İlk derslere başladığımız uygun bir alanımız var. Öğrencimize orada bazı teknik bilgileri aktararak, direksiyon hakimiyetini nasıl doğru kullanacağını, kuracağını göstererek, teknik bilgileri öğreterek başlıyoruz ve ondan sonra yollara çıkıyoruz. Şimdi İnci Hanım'la direksiyon antrenmanını <clears throat> başlatıyoruz. Demin gösterdiğimiz gibi ne yapıyorduk? Bırakalım freni. Araç giderken yarım turlarımızı bir yapalım ilk önce. Evet. İki elimizi aynı anda aynı yöne çevirmeden direksiyon kullanmamız gerekiyor. Bu yüzden önce buna alıştırmamız gerekiyor kendimize. Yani bir elimizle direksiyonu çevirirken diğer elimiz aşağıya direksiyonu devralmak için hazırda bekleme moduna geçiyor. Şimdi sola dönelim. Evet. Doğru direksiyon kullanımımız bu şekilde. Bunun üzerinde biraz antrenman yaparak bu sahada. Ondan sonra devam edelim yarım turlara. Bu direksiyon tekniği üzerine biraz antrenman yaparak aracımızı da birazcık tanıyarak gaz fren tepkilerini tekrar sola dönelim. <clears throat> Ondan sonra yollara çıkıyoruz. Sürüşler yapıyoruz. İlk dersimizde boş bir alanda başlayıp öğrencimizin kontrolünde evinin önüne kadar gideceğiz. Evet, direksiyon antrenmanımızdan sonra ana yolumuza çıktık ve şimdi burada aracımızı daha iyi tanımaya çalışıyoruz. Biraz sürat yapıyoruz. Hızlıyken direksiyon hassasiyetinin önemini algılamaya çalışıyoruz. Direksiyonu sıkmıyoruz. <laughs> Rahat olmaya çalışıyoruz. Şerit değiştirerek biraz pratik yapıyoruz. Sağa geçelim şimdi. Nasıl yapıyorduk? Sinyal veriyoruz. Ayna kontrolü anlık. Evet. Geçişimiz hızlanarak ve süzülerek. Öğrencimizin kontrolünde dersin sonunda evinin önüne kadar gitmiş olacağız bir aksilik olmazsa. Tekrar orta şeride girelim mi? Ver sinyalini hızlanarak. Çok güzel. Takip mesafemizi koruyarak gidiyoruz. Kurallarımız neydi? Öndeki frene her bastığında biz gaz vermeyi bırakıyoruz. Eğer önümüze herhangi bir araç girerse gaz vermeyi bırakıyoruz. Virajlara girerken gaz vermeyi bırakıyoruz. Rampa aşağı inerken gaz vermeyi bırakıyoruz. Takip mesafeni korumak adına biraz gaza basabilirsin. Ve en son sokak aralarında manevralar yaparken yine gaz vermeyi bırakıp ayağımızı her gaz vermeyi bıraktığımızda frenin üzerinde hazırda bekletiyoruz.
Trafikte her zaman öndeki araca göre sürüş yapılır. Tamam mı? Biz öndeki araçla takip mesafemizi yavaşlarken de hızlanırken de korursak biz yolun bir parçası olmuşuzdur artık. Yani arkadaki araca göre araç kullanılmaz. Tamam mı? O yüzden aman arkadaki fıtık oldu, ay şöyle oldu, böyle oldu diye düşünerek kendimizi strese sokmayacağız. Biz öndekiyle takip mesafemizi koruyor muyuz? Arkadaki korna mı çalıyor? O korna bize değil. O öndekine. Çünkü o gittikçe biz gidiyoruz. Şimdi sağ şeride geçelim tekrar. Çok güzel. Şimdi tabelalara baktık. Ne diyor? Yavuz Sultan Selim diyor. Atatürk Havalimanı diyor. Biz ikinci çıkıştan çıkacağız, tamam mı? Bu çıkıştan çıkarsak Kuzey Marmara Otoyolu'na doğru çıkarız. Biz bir sonraki çıkıştan Odayeri Ağaçlı'ya doğru çıkacağız. Köprünün altından sonra çıkışımız. Tamam mı? Şimdi bak, ileride sağda köprünün altındaki çıkışa bir yol bağlantısı var, görüyor musun?
Evet.
Sağa doğru bakıp o yol bağlantısından gelen araç var mı yok mu bir kontrol ediyoruz.
Geliyor.
Yol boş. Biraz erken girdin. Evet, şimdi o tarafa geçiyorsun. Evet, ayna kontrolüyle. Ve hemen gazı bırakıp viraja gireceğimiz için bize zaten bak uyarı levhaları hızımızı düşürmemizi söylüyor. İndir. Evet, hızını. Bırak şimdi freni. Sağ elini kullanarak şeridin ortasında kalacak kadar çeviriyorsun. Gaz ver şimdi. Evet. Daha viraja girdikten sonra fren yok. Bas gaza. Hızımızı koruyalım. Bas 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 bas. Evet. Sağ elimizi kullanarak dönüyoruz sadece. İki elimizi aynı anda aynı yöne çevirmiyoruz. Ve şeridin ortasında kalacak kadar. Çok fazla değil. Küçük hareketlerle. Evet. Çıkışa yaklaşırken artık hızımızı arttırıyoruz. Bas gaza ve solunu, aynanı kontrol ederek orta şeride doğru gir. Bas gaza. Orta şeride giriyorsun. Çok güzel. Evet. Şimdi bak sağdan tekrar bir yola katılım var, görüyor musun? Biz yolumuzda giderken bir göz ucuyla orayı kontrol edeceğiz. Yani bizim yolumuza katılacak araç var mı yok mu bunu önceden göreceğiz, tamam mı? Bize herhangi bir tehlike oluşturuyorsa önlemimizi önceden alacağız biz de. İleride Göktürk çıkışımız var. Şimdi Göktürk çıkışına gelirken bize uyarı levhaları dönüşün keskin olduğunu bildirecek, tamam mı? O yüzden keskin bir viraja giriyorsak hızımızı 30 ve altına çekmemiz gerekiyor. Bunu zaten tabelalarda bize uyarı şeklinde belirtecek. Şimdi devam ediyorsun. İleride sağda mavi bir tabela var, görüyor musun? O mavi tabelada sağdaki ilk çıkış Göktürk çıkışı, yani tabela okumayı da öğrenelim.
Sağdaki ilk çıkış Göktürk çıkışı ve sağ alt köşede de kaç metre sonra olduğu yazar. Tamam mı?
Hı.
Tabelaların altında. 250 metre sonra diye yazacak. Yani köprüyü gördük ya ileride. O köprünün üstünde araçlar var. Yani belli ki oradan bize bir çıkış verecek. Altından geçer geçmez döneceğiz. Biz köprünün üstünden içeri gireceğiz. Şimdi gördük Göktürk çıkışı 250 metre sonra sinyali veriyorsun. Sağa doğru sinyali veriyorsun. Köprünün altına yaklaşırken artık ayağını ilk önce gazdan kaldıracaksın. Tamam mı? Burada ana yolda frene basmıyorsun. İlk önce ayağını gazdan kaldıracaksın. Sağda yeni bir cep açılıyor. Hemen oraya doğru yöneliyorsun. Yönel. Yönel, yönel, yönel. Evet, burası çıkış şeridi. Yönel, gir buraya. Gir, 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 gir. Gir içeriye doğru gir. Evet. Heh, ana yoldan çık. Şimdi artık hızını düşürüyorsun iyice. Ne diyor bize? Keskin viraj. Evet. Şimdi sağ elle ilk hareket. Sol elle devam et dönmeye ve dönüş başladıktan sonra artık gaz ver. Gaz ver. Arabanın durmasını beklemeyeceğiz. Ver, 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 ver. Evet. Yani virajlara girerken hızımızı mümkün olduğunca düşüreceğiz eğer keskin virajsa. Ama dönüşe başladık, direksiyonu çevirdik, artık gaz vereceğiz. Tamam mı? Virajın içinde frene basıp yavaşlamaya çalışmayacağız. Her şeyi önceden ayarlayacağız. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi devam ediyorsun. Bak alttan yeni bir şerit yola katılıyor. Biz yolun sağına geçeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Kontrol et aynanı. At kendini sağa doğru. Çok güzel. Şimdi biz ileride ışıklara gelirken sağdan çıkışımız var. Biz oradan ayrılacağız. Yavaşlıyorsun. Şimdi burada böyle, evet, buradan sağdan gir sağa. Evet, aynanı kontrol et. Şimdi burada yola katılırken aynamızdan oradan gelecek olan aracı göremeyiz. O yüzden kafanı çevirerek bak o tarafa. Gel mi gelen, yoksa devam et.
Yok.
Devam. Evet. Yani burada böyle aynaya bakarak işte oradan araç geliyor mu bunu göremeyeceğimiz için bazı yerlerde böyle boynumuzu çevirerek yolu kontrol ederiz, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi artık böyle daha yoğun bölgelere girdiğimizde daha fazla kontrol etmemiz gerekir, tamam mı? Yani gözümüz sağdaki ve soldaki her şeye değsin.
Tamam.
Ama ana odak noktamız tabii ki önümüz, tamam mı?
Hı hı.
Devam et. Gazı da kullan. Kullan, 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 kullan. Bas gaza. Önümüz açık. Öndeki beyaz aracın arkasına gidene kadar gazı kullanabilirsin. Evet, etrafı gözleye gözleye. Arada bir ayna kontrollerimizi yapa yapa, bak çek yapa yapa devam edeceğiz. Bas gaza. Bas, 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 gaz ver. Önün açıkken gazı kullan, tamam mı? Hep böyle stabil, aynı hızda gitmek zorunda değiliz. Yaya geçitlerine gelirken kontrol et. Geçmeye çalışan biri var mı yok mu?
Hı hı.
Gözünün kesmediği yerlerde gazı bırak, ayak freninin üzerinde geç. Mesela burada. Evet, çevir direksiyonunu. Evet. Siyah girdi önümüze. Çekildi, gaz veriyoruz. Evet. Ne demiştik? Kuralımız neydi ikinci kuralımız? Önümüze geçen herhangi bir şey olursa ilk tepkimiz gazı bırakmak olacak. Şimdi otobüs yolcu aldığı için hemen yanından geçeceğiz biz. Arkasına geçip beklemeyeceğiz. Biraz daha gaz verip öndekiyle takip mesafesini biraz daha kapatabilirsin. İleride döner kavşak var.
Evet.
Ne demiştik? Kural neydi? Döner kavşak içindeki aracın geçiş önceliği var.
Hı hı.
Şimdi bak zaten ters üçgen tabelasını görüyor musun? Bu bize diyor ki yol ver.
Evet.
Yani burada bir araç olsaydı biz ona yol verecektik.
Yol verecek. Hı.
Eğer ki ya burası cadde, o çıkarken dikkat edecek diye düşünürsen o kendini yol benim diye yola attığında, vurduğun anda %100 suçlusun.
Hı hı.
Tamam mı? Aman cadde burası bilmem ne diye kendini savunamazsın.
Döner kavşaklı bunlara şeyler.
Döner kavşakta kavşak içindeki aracın geçiş önceliği var. Tamam.
Tamam.
Kasislerde yavaşladık. Kasislerde de ön teker kasise çıkmadan önce artık freni bırakman lazım. Oraya kadar frene bas, yavaşla ama ön teker kasise çıkmadan bırak ki amortisörler açılsın. Yani bıraksın kendini. Esneyecek payı olsun arabanın.
Hı hı.
Çünkü frene bastığımızda ne oluyor? Öne yük bindiği için kasisler, amortisörler kapatıyor kendini.
Hı hı.
Tamam mı? Amortisörler kendini kapattığında artık arabanın darbe emecek bir esneklik payı kalmıyor. O yüzden freni bırakıyoruz ki tekrar açılıyor amortisörler ve alttan gelecek olan darbeyi emiyor. Şimdi şurada kemerden geçeceğiz.
Evet, bunu videolarda görüyoruz.
Burada kemerden geçerken ne yapıyoruz? Yol daraldığı için sağ ve sol aynamızı kontrol ediyoruz ki yolu ortalıyoruz. Herhangi birinin bizim önümüze geçmesinin önüne geçiyoruz. Şimdi hemen kendini sağ şeride at ve gaza bas. Evet. Tabelaların hepsine daha yanına gitmeden bir göz değdir ki kasis tabelası görüyorsan zaten hızını yavaşlatmaya, gazdan çekerek ayağına başlayacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Devam ediyorsun. Bak ileride araçlar frene basmış. Orada bir şey var. Ne var? Kasis var. Aynen. Yol okumayı böyle öğreneceğiz. Tamam mı? Araçların hareketlerini kendimizce yorumlayacağız. Ne yapıyor bu? Neden bunu yapıyor? Hemen bir çevreyi gözlemleyip çözüme kavuşturacağız. Tamam mı?
Hı hı.
Gaz vermeye devam ediyorsun. Şimdi buradan çıkarken ilk önce kendi şeridimize gireceğiz.
Paraya bak.
Fare değil de o, kirpiydi. <laughs>
<laughs> Neyse bir şeyi de görebildim yani onu düşünün.
Evet. Bu da güzel bir şey tabii. Önce kendi şeridimizdeyiz bak. Evet. Şimdi köklüyorsun gazı, sol aynanı kontrol ediyorsun. Bas bas bas, gaza basmaktan korkma.
Bas gaza daha fazla.
Arkamda şey var.
Sen bas gaza, o arkanda evet, aynanda gördüğün gibi. Gaza basarsan aradaki mesafeyi açmış olacaksın ve böylelikle geçiş fırsatını kendi kendine yaratmış olacaksın. Anladın mı? Çünkü yola katılırken, şerit değiştirirken özellikle ana yollarda hızlanmamız lazım.
Tamam.
Arkadaki araçtan kaça kaça onun önüne gireceğiz. Tamam mı? Şimdi orta şeride girelim. Ver sinyalini, hızlanarak ayağını gazdan kaldırmıyorsun.
Şu çok yakındı bir an.
Evet. Ayna kontrollerimizi ara ara yapıp kendimizi buna alıştıracağız, tamam mı? Sadece önümüze odaklanmıyoruz. Takip mesafemizi koyduk. Göz bebeklerimiz ön camda görünen her şeye şöyle bir değsin. Tek bir noktaya sabitlemeyeceğiz. Bas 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 bas. Öndeki uzaklaşıyorsa senin de gaz vermek için bir sebebin var demektir. Yanından geçtiğin her araca bir gözün değsin, tamam mı? Böyle lastiklerine doğru bakarsan özellikle araçların şeritlerinde olup olmadıklarını daha iyi tayin edebilirsin. Eğer şeridindeyse zaten bir araç sana hiçbir zararı dokunmayacak demektir. Sen de şeridinden gittiğin sürece güvendesin. Tamam mı? Şimdi buradan artık ne yapıyoruz? Eve doğru gidiyoruz. İlk önce E5'e bağlanacağız. Oradan da artık Güngören'e doğru gideceğiz. Evet.
Tavsiye oldu böyle.
Şimdi buradan yola katılacağız, tamam mı? Bu içinde bulunduğumuz şerit ne olacak? Kapanacak.
Hı hı.
Kapanana kadar biz soldaki trafiğin içine yavaş yavaş burnumuzu sokacağız. O yüzden böyle durumlarda yapacağın ilk şey soldaki çizgiye yaklaşmak olsun. Evet, soldaki çizgiye yakın git. Tamam mı?
Hı hı.
Aynen. Hemen girmek zorunda değilsin. Soldaki çizgiye yakın git. Bir gözün aynı anda olsun. Bak çek, bak çek, bak çek yaparak kontrol et ama çizgiye yakınlığını kaybetme. Devam et. Bak, soldaki gri araç arkamıza düştü. Sok burnunu şimdi. Aynen öyle. Bak artık şeritteyiz.
Hı hı.
Tamam mı? Yani aceleci davranmamızın hiçbir şeyi yok bize. Faydası yok, tamam mı? Şeridinde kalarak git.
Şeridi farklı.
Girenlere yol verebilirsin. Çünkü bak o şerit kapanıyor. Bak artık kapandı. Şeridinden devam ediyorsun. Bas gaza. Takip mesafesini kaçırmadan gidiyoruz.
Nasıl derse başladığın o ilk dakikalardaki heyecan, stres?
Yok, şu an yok yani, rahatım.
Güzel, güzel.
Relax. Sizce nasıl?
Bence de iyi. Doğru tekniklerle ilerledikten sonra her şey kolay. Önemli olan korkutmadan sindire sindire ilerlemek.
Evet.
Şimdi senin evinin önünden benim kontrolümde çıktık. Uygun bir alanda sana aracı teslim ettik.
Hı hı.
Şimdi senin kontrolünde evinin önüne kadar gidiyoruz. Ve yarın senin kontrolünde artık evinin önünden derse başlayıp yine senin kontrolünde bitireceğiz.
Hı hı.
Program bitene kadar da artık çok daha iyi bir seviyeye seni getirmiş olacağız. Gaz ver. Ne demiştik? Öndekine uyum sağlayacak şekilde gideceğiz her zaman. Korkuyorum demek yok. Tamam mı? Trafik korku kaldırmaz. Rahat olacaksın. Sağdan ayrılacağız biz. O yüzden sağa yakın kal. Evet. Bas gaza. Bizim şeridimiz açıldı. Bas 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 bas. Evet. Öndekiyle takip mesafesini oturtana kadar git. Bas gaza. Şimdi bak burası iki şerit değil mi? Ne demiştik? Yani sürüş yaparken gözlem yaparak devam edeceğiz.
Evet.
Şimdi ileride bu ortadaki çizgiler yok olacak. Çünkü bu şerit teke düşecek. Tamam mı?
Hı hı.
Çizgilerin yok olduğunu görmeye başladığın anda şeridinden git. Kayma sağa. Çizgilerin yok olduğunu görmeye başladığında aynalarını, yani özellikle sol aynanı kontrol ederek kendini şeritte ortalamaya çalış. Bas gaza. Bak burada yok oluyor şerit, görüyor musun? Kontrol et sol aynanı ve kendini şeritte ortala. Evet. Bak görüyor musun? Şerit daraldı ve teke düştü. Evet. Artık şeridimizden gitmeye devam ediyoruz. Bas gaza, öndekiyle takip mesafesini kapat biraz daha. Arada ayna kontrollerimizi de ihmal etmeyelim. Ne dedik? Göz kırparcasına bak, çek yapacağız. Aferin. Direksiyonu sıkmadan, nefesimizi tutmadan.
Yok, tutmuyorum zaten.
Şaka yapıyorum zaten. Onu şerit değiştirirken yapıyorsun, farkındasın. <laughs> Şimdi biz bu süratte gitmekten rahatsız olduysak sinyalimizi verip kendimizi bir orta şeride atıp bunları geçebiliriz. Ne dedik? Önce bir çizgiye yanaşalım. Fırsat bulduğumuzda gazı kökleyelim ve geçişi başlatalım.
Arkamda.
Tamam, fırsat bulduğunda acele etmeyeceksin.
Bir gözün aynanda olsun ki fırsat yakaladığında hemen değerlendir. Çünkü ne demiştik? Fırsatlar anlıktır. Yakaladığın anda değerlendireceksin, yoksa kaçar. Hızlanarak kökle gazı. Evet, bunu çıkarken yap ama, tamam mı? Çıktık.
Yazı mı?
Evet.
Tamam.
Çıkış anında bas gaza. Bas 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 bas. Bak, bunun yüzünden yavaş gidiyormuşuz. Şimdi sağa geç. Bu arkadaş da ders alıyor. Dörtleri yapmış.
Hmm.
Evet, yanında da hoca vardı. İşte ben buna karşıyım. Yani sen burada bu trafiğin akışını yavaşlatacak şekilde çıkma abi. Yani yola uyum sağlayacak şekilde hareket et. Bunu göster yani öğrenci. Senin de ilk dersin. Doğru değil mi?
Evet.
Çünkü nasıl başlarsan, evet bu şeritten devam.
Buradan.
Nasıl başlarsan öyle gidiyor. Bu yüzden araçtan korkmayarak başlayacağız biz. Çıkma şeridinden. Gaz vermeye devam et. Bas bas bak, önümüz açık değil mi? Bas gaza, korkma. Gözlerini tek bir noktaya dikmeden. Sağını da kontrol et. Bak sağına da. Evet, çıkan var mı yok mu? Şimdi sağ elle sağa doğru gazı bırakarak dönüyorsun. Şimdi gaz vermeye devam ediyorsun. Evet, kendi şeridimizden gireceğiz yola. Sağa doğru. Aferin sana. Bas gaza şimdi. Şeridini kollayarak gidiyorsun. Unutma, göz bebeklerin dolanacak.
Hı hı.
Tamam mı? Bak çek, bak çek. Bunu alıştıracağız kendimizi. Dalmak yok, kilitlenmek yok. Direksiyonu sıkmak yok. Aferin. Frenlemen de çok güzel. Gereksiz gaz kullanmadıktan sonra sert fren yapmazsın.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi bak, burada yerde çizgiler yok, şeritler. Değil mi? O yüzden ne yapacaksın? Araçlara uyum sağlayacaksın. Bas gaza. Bas gaza, frene değil. Bas bas bas. Neyse, ışık yandı. Dur. Evet, sarı ışığı gördüğümüzde gaz vermeyi bırakalım. Tamam mı?
Hı hı. Mesela şöyle.
Şimdi sağa atacağız kendimizi.
Hı hı.
Bak aynana. Evet. Böyle kısa geçişlerde hızlı değil, yavaş yavaş. Acele etme. Bir tane daha geç. Gir önüne doğru. Aferin. Heh. Kısa geçişlerde acele edersen hata yapabilirsin. Tamam mı? Bu yüzden kısa geçişlerde yavaş ol. En fazla işine gelmeyen bir korna çalar sana.
Hı hı.
Boş ver. Kaza yapmaktan iyidir korna yemek. Tamam mı?
Tamam.
O yüzden böyle kontrollü ol. Zaten kullandıkça ilerleyen zamanlarda daha aktif, daha seri bir şekilde bunu nasıl yapabileceğini elin alıştıkça göreceksin. Tamam mı? Devam et. Hemen bas gaza. Bas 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 bas. Bak orada yol teke düştüğü için evet. Takip mesafeni koru. Bas gaza. Sen de geç motorluya. Sola al kendini. Evet, bu sarıda geçtik. Aferin. Bak minibüsün arkasında kalma mesela. Minibüsü geçtikten sonra tekrar kendini istersen sağa atabilirsin diyeceğim ama sağ şeritte park etmiş araçlar olduğu için sağ şerit kullanım dışı kalmış. Görüyor musun?
Ya burası tramvay için çok kötü işte.
Evet.
Tramvay gitmiyor. Baksanıza hep parklar var. Yol şey gibi. Araba gitmiyor.
Bas gaza geç minibüsü.
Geçebiliyor.
Geçersin. Bas gaza. Evet, o kaydı sağa. Bas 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 bas. Şimdi sağa at kendini. Heh. Evet. Işık yandı. Yavaş hareket et burada. Bak çocuklar da var. Evet, ayak frenin üstünde kalsın. Zaten yol hafif eğimli ya. Araba kendi kendine gidiyor zaten. Buralarda çok fazla sokak aralarında hızlanmaya gerek yok.
Hı hı.
Reflekslerimiz henüz o kadar gelişmiş değil. Sağ ters yön gösteriyor. Doğru mu?
Şöyle gideceğiz.
Yavaş. Ha. Yavaş ol. Evet. Sal ufak ufak arabana. Erken çevirdin direksiyonu sanki biraz.
Evet. Ne yapayım?
Düz devam et. Ondan sonra tekrar çevir. Evet. Topla. Heh. Direksiyon arabanın burnu döneceğin taraftaki kaldırımı, arabayı artık her neyse geçmeden çevirme. İlk önce burun çıksın. Ondan sonra hemen aracın hızına orantılı bir şekilde direksiyonunu çevirmeye başla. Tamam mı?
Buraya döneceğiz.
Evet. Hep ters yönlerden giriyoruz nedense. Yavaş ol.
Şurayı park edebiliriz.
Nereye?
Şuraya.
Tamam. Şimdi bak sağ tarafa park edeceğiz ya. Burası geniş. Böyle geniş yerlere direkt kafayı sok içeriye doğru. Evet. Ufak ufak gaz ver. Çevir şimdi direksiyonu sola doğru çevir tamamen. Evet. Toplayalım yani aracımızı. Git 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 biraz daha. Git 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 git. Tamam. Dur. Şimdi ne oldu? Boşluğumuz kaldı biraz. Bu boşluğu almak için geri vitese takıyoruz.
Yeri görmüyorum vallahi.
İndir aynanı, daha rahat görürsün. Gördün mü?
Evet.
Şimdi bu boşluğu almak için geri vitese taktık. Direksiyonu tamamen yanaştırmak istediğimiz yöne çevirdik. Şimdi ilk önce arkası yanaşacak o tarafa doğru. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. O teker su oluğuna düşene kadar git. Tamam. Şimdi direksiyonu tamamen sola doğru çeviriyorsun ki aracımızın önü de içeri girsin. Arkasını yanaştırdık. Şimdi önü de yanaşıyor. Evet. Gel, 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 gel. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi tekerlerini düzle. Evet. Birazcık ileri al kendini. Çok güzel. Benim kontrolümde çıktığımız park alanından dersin sonunda senin kontrolünde geri döndük. Evet, ilk dersimizin sonuna geldik.